Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Bu soruyu 25 milyon kilometre kare toprak gezen Evliya Çelebi'ye sormak gerek. Seyyahların şahı olan Evliya Çelebi kimdir? Bugün neden Eminönü'nde bulunan Ahi Çelebi Camii'ndeyiz? Bu soruların cevabını bulmak için haydi gelin tarihe bir yolculuğa çıkalım. 1611 yılında aslen Kütahyalı bir ailenin çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya gelen Evliya Çelebi iyi bir öğrenim gördü. Gördüğü öğrenim sonrası Enderun'a girerek kabiliyetleri sayesinde padişahın huzurunda hatırı sayılır bir kıymet edindi. Evliya Çelebi 19 yaşındaydı. Hicri 1040 senesinin aşure gecesinde rüyasında Yemiş iskelesinin yakınlarında bulunan Ahi Çelebi Camii'nde Peygamber Efendimiz'i gördü. Şefaat ya Resulallah diyecekti, heyecanlandı. Seyhat ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz tebessüm ederek ona şefaati, seyhati ve ziyareti müjdeledi. At sırtında tam tamına 47 ülke, 257 şehir gezdi ve seyahatlerini 10 ciltlik Seyahatname eseriyle ölümsüzleştirdi. Evliya Çelebi'nin bu mübarek rüyadan sonraki hayatı, bu rüyanın müjdeleyicisi ve bereketiyle seyahat ederek geçti. Biz de Esenler Belediyesi olarak 2022-2023 kültür sanat sezonumuzu Evliya Çelebi'ye atfettik. Bu sezonda konserlerle, gezilerle, eğitimlerle dolu dolu geçecek olan Evliya Çelebi Kültür Sanat Sezonu başlıyor.